Özay Gönlüm Usta ile ilgili küçük bir cümlem var izninizle. Çünkü şu an solistimiz Özay Gönlüm Usta'dan bir türkü icra edecek. Kendi üslubunu tek başına inşa etmiş usta bir isim Özay Gönlüm. Bağlama icracılığının ve türkü yorumculuğunun en müstesna isimlerinden biri. Bağlama çalmaya başladıktan sonra küçük yaşlarda 1965 yılından itibaren köy köy dolaşıp birçok türkü derler. Kendi yöresi Denizli başta olmak üzere birçok türküyü sesi ve sazıyla tüm Türkiye'ye duyurur. Taklit yeteneği ve şovmenliğiyle hepinizin de yakından bildiğini düşündüm. İlk olarak solistimiz Günay Işık. Yine Özay Gönlüm Usta'dan bir türkü okuyacak. Ardından, hemen ardından solistimiz Nigar Ovak gelecek huzurlarınızda. Alkışlarınız solistlerimiz.
Zobalarında guru da meşe yanıyor efe. Zobalarında guru da meşe yanıyor efe. Yanıyor ya Mehmet Ağam da üşümüş de donuyor. Boncuklu da gelin ortalıkta dönüyor da dönüyor. Aslanım Efeler vay vay. Yanıyor ya Mehmet Ağam da üşümüş de donuyor. Boncuklu da gelin ortalıkta dönüyor da dönüyor. Aslanım da efeler vay vay. Var mı yıkma yarem gömenin dağına efe? Var mı yıkma yarem gömenin dağına efe? Mehmet Ağam da otur da vermiş efelerinde salına. Çıkamadım ben şu dağların başına da başına. Aslanım da efeler vay vay. Mehmet Ağam da otur da vermiş efelerinde salına. Çıkamadım ben şu dağların başına, başına. Aslanım da efeler vay vay.
Teşekkür ediyoruz. Solistimiz Nigar Ovak geliyor.